Çocuk Amasya'dan getirttirmiş bunu.
Sevgili izleyenlerim, Bayburt'ta şöyle bir Bayburt'un delikanlılarından. Bu şapkayı daha örten yok. Şöyle bir kendisini bir tanıyalım.
Yok. Bayburt'ta zaten bulamadık ki.
İsim soy isim alalım.
İsim Rafet Hanecioğlu.
Hanecioğullarından.
Hanecioğlu. Heybet, Heybettepe köyündenim.
Oo. Evet. Nereden aldın bu şapkayı?
Amasya'dan getirttirmiş benim büyük oğlan.
Büyük oğlan hediye.
He, he baba sen bundan birkaç sene önce almıştım bir tane. Baba sen yakışır bu şapka.
Ebile bir, ebile bir dönüm ben ha ışık, ama yakışıyor gerçekten.
Getirttirmiş işte. Dön. He.
Çikot sen ne diyorsun?
<laughs>
Çok güzel olmuş abi.
Yakışıklı olmuş.
Elazığ'dan da sipariş verdim.
Elazığ'da, Elazığ'dan da
Şimdi Elazığ'dan bir tane getirttirmiş.
Oradan da gelecek.
sekiz köşe. Ha tamam kardeş, hayırlı günler diliyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Yakışmış.
Ben bir
Hep benimle ilgili haberlerimizi nasıl buluyorsun? Haber altmış dokuz dergisi olarak.
hep hep izliyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Eyvallah.
Gerçekten. Vallahi yani böyle meydanda olsun, başka köylerde böyle köylerimizin de yöreleri, kültürü he, he.
Eyvallah. Kültürümüzü veriyoruz, tarihimizi veriyoruz.
Çok hoşuma gidiyor. He.
Eyvallah. Eh.
Benim İstanbul'da iki tane çocuk var. Onlara çok selam gönderiyorum. Gözlerinden öpüyorum.
İsimlerini dedi.
Ee, Vedat Hanecioğlu, Yusuf Furkan Hanecioğlu. Saç Ekim Hastanesi'nde çalışırlar.
Selam olsun buradan.
Onları çok seviyorum. Öpüyorum onları.
Eyvallah. Eyvallah.
Seviyorum.
Eyvallah.
<laughs>
Çiko senin söyleyecek sözün var mı?
Abi herkese selamlar.
Lan aç mısın?
Ne abi?
Aç mısın?
O ne abi?
Belki de açtır.
Sesin zayıf çıkıyor, aç.
Rengi de, rengi de kaçmış.
Boğazım ağrıyor, boğazım.
Rengi de kaçmış.
<laughs> Abi görüşürüz.
<laughs> Peki hayırlı günler.
Hayırlı günler.